Tekrardan selamlar kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte yine PUBG Mobile ile alakalı bir video çekiyorum. Yine PUBG Mobile, yine PUBG Mobile. Bu arada uzun süredir PUBG Mobile isteyenler varmış daha doğrusu. O yüzden onlar için çekmeye karar verdim ve güzel bilgilerle geldim. Bu sefer rank kasma taktiği göstereceğim. Gerçekten çok kısa sürede rank kasabilirsiniz. Gerçekten çok rahat. Öncelikle indirmediyseniz indirin. Hemen buradan Sanhok'u seçiyoruz. Titan saldırısı istiyorsanız seçebilirsiniz ama ben seçmemenizi öneririm. Tamam diyoruz ve başla diyoruz. Ben hemen maça girip geliyorum. Evet, geldik. Burada 30 saniyecik bekleyeceğiz arkadaşlar. 30 saniyecik bekleyelim. O arada ben de bir şeyler anlatayım. Uzun süredir PUBG Mobile ile alakalı videolar çekmiyordum. Çok istemişsiniz. Hemen gönderdim. Bir video daha geldi. Şu tümünü kapatalım, boş yapmasınlar. Hassasiyet ayarlarımı da bir önceki videomda gösterdim bu arada. Onu çok isteyenler varmış. Oraya da gidip bakabilirler. GFX Tool şeyiydi, videosuydu. Evet, şimdi hemen size gösteriyorum. Bakın. Şuraya atlıyorsunuz. Gördünüz mü? Bak, buraya atlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle işaretleyeyim. Şurada bir ada var. Gördünüz mü? Buraya atlamanız gerekiyor. Tam ortadaki adaya gideceğiz şimdi. Hemen hatta atlayalım. Buraya ben size ananı satayım, dur bir dakika. Buraya 1000 metre falan varken atlayın. Ben öyle öneriyorum çünkü gerçekten atlamanız zor oluyor. 1000 metre varken atlayın. Buraya bakın, bir şey söyleyeceğim. Çok nadir de olsa bir kişi falan gelebiliyor. Taktiği bilenler var çünkü. Çok nadir de olsa bir iki kişi gelebiliyor. Onları dövmeniz gerekebilir ya da direkt bir altı atlamanız gerekebilir. Size hemen göstereyim şöyle taktiğimizi. Bu kayanın üstüne ineceksiniz arkadaşlar bu arada. Ben hemen ayarlayıp inmeye çalışayım. Biraz zor. Ama burada AFK bırakarak iyi puan kasabilirsiniz. Ben bunda çok iyi rank kasacağım. Bu sezon taç olmayı hedefliyorum. Öncelikle buraya indik değil mi? Bakın. Hemen buraya geliyorsunuz. Bak, buraya yattın değil mi? Bak, kayıyorsun kayıyorsun, bak cuk diye içindesin şu an. Hatta biraz daha şuraya doğru kaydın mı? Bak, şu an hiç gözükmüyoruz değil mi? Burada böyle yatıyorsun, AFK bırakıyorsun. Bir de başka bir noktamız daha var. Bir saniye, yatmayacaktım. Nereden iniyordu oraya? Şöyle mi yapıyorduk? Okey, aynen. Canım gitmesin diyordum da yine gitti. Neyse. Onun için nereye yatıyorduk tam olarak hatırlamıyorum. Bir saniye hemen bulayım.
Şurası mıydı lan? Aynen burası gibi sanki. Sanırım burası, bir saniye. Aynen. Buranın içine giriliyor bakın. Yo, burası da değil herhalde. Heh, aynen. Bak bir de böyle girebiliyorsunuz. Oyunun sonlarında şanslıysanız alanı size atarsa ve bana neredeyse bir kere falan alanı atmadı. Ben bayağı bir oynadım. Bir kere falan atmadı alana. O da zaten çok nadir oluyor. Hep alan sizde oluyor neredeyse. Şu an bayağı canım gidecek. Bakın sonlara kaldığınız zaman da bu evlerde güzel loot bulabilirsiniz, şansınız artık. Güzel bir loot bulabilirsiniz bu evlerden. Silahlanıp adamları öldürme şansınız da var. Yani güzel bir yer aslında. Ben buna kısa sürede, ben bayağıdır oynamadığım için şeyi, PUBG Mobile'ı. Bak Beryl çıktı mesela. Bayağıdır oynamadığım için PUBG Mobile'ı Gümüş 4'ten çok kısa sürede altın 2'ye kadar çıktım. Bir günde hatta galiba. Bir gün tamamen oynamadım bu arada. 2-3 saat falan AFK bıraktım. Öyle yaptım işte arkadaşlar. Direkt altın 2 oldum yani çok kısa sürüyor yapmanız. Size de öneririm. Rahat bir şekilde rank kasabiliyorsunuz. Ve buraya kimse de gelmiyor yani. İnsanlar denizden geçip niye bu adaya gelsinler? Siz zaten bunun tepesinde olacaksınız. Adamlar sizi hayatta öldüremezler. Oraya bomba da yetişmiyor zaten. Şu en tepede durursanız bomba yetişmiyor oraya. Buraya atabilir ama size %100 öldüreceği de garanti değil. Bir konuşamadım bu arada. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Artık lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü gerçekten izlenmemiz çok az. Benim bir arkadaşım var. Benden 2-3 ay sonra, yok lan o kadar değil, abarttım biraz. Bir ay sonra falan başladı YouTube'a. Şu an onun 14K'dan fazla, hatta 16K herhalde. 16K'dan fazla izlenmesi var. Benim daha 1.5 bile olmadı. Yani o benden geç başladı ama benim bayağı bir tokatladı, hem de TikTok videolarıyla. Bu yüzden biraz üzgünüm. Hatta onun da arkadaşı var. O da başladı ve o da izlenme olarak beni geçti. O da 1500 falan herhalde. Bakmadım şu an, hatırlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, eğer üşenmezseniz de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.